Bu alanın neresini kazarsan kaz hepsine tarihçi neler çıkar yani.
Burada eskiden şeydi.
Sonra gelmiş buraya. Kuyular vardı. Sonradan sarnıç oldu. Tabii bizim büyüklerimizin anlattığına göre buralarda hep Rum evleri varmış. Küçük küçük Rum evleri varmış. İSKİ çalışması vardı. İşte tabii bu sarnıçla meydana çıkınca ondan sonra durdurdular çalışmayı. İşte te, emniyet bu etrafını çevirdiler. Ondan sonra işte Anıtlar Kurulu'na tarihle ilgili bildirdiler. İncelemeye yaptılar. İşte hani eskiden Bizans diyorlar.
E, buradan geçerken İSKİ'nin bir kazı yaptığını gördüm. E, böyle yani dikkatimi çekti. Bakınca şu kısmı gördüm. Buradaki bu e, sarnıç gibi olan kısmı gördüm. Oradaki arkadaşlar da tabii bu konuda sonuçta çalışan arkadaşlar. Onlara bir şey demeden e, Müzeler Müdürlüğü'ne e, mail atarak bir bilgi verdim. E, ondan sonra buraya zaten e, onlar da kaymakamlığı uyarmışlar ve kazı durduruldu. Ben ayrıca burayla ilgili, yani şimdi bu şu bulunduğumuz kısım meydan ama e, tapu kadastro bilgilerinde burası zaten boş bir alan gözüküyor. Yani tapuya kayıtlı bir alan gözükmüyor. Fakat ben dün gece bende olan e, bin dokuz yüz otuz sekiz tarihli halihazır haritaları var adaların. E, orada buraya baktığım zaman buranın, şu bölgenin e, dini alan olarak, e, çünkü o zaman o haritalarda pembe renk olarak gözüküyor. E, dini alan olarak e, işaretlenmiş olduğunu buldum. Şimdi bu haritanın da bununla ilgili bölümünü e, Müzeler Müdürlüğü'ne sabahleyin onunla ilgili de mail attım. Ama burada işin Yani acı olan tarafı şu. Şimdi bu adalar sit bölgesi. Yani kentsel ve doğal sit bölgesi. Şimdi böyle bir yerde zaten iki bin sekiz yüz altmış sayılı yasa çok açık bir şekilde e, sit bölgelerinde her türlü kazı ve dolgu işleri e, idarenin izne, yani bununla ilgili kurulun iznine e, bağlı. Yani kuruldan izin almadan e, herhangi bir yerinde e, bu bölgenin kazı yapamıyorsunuz. Şimdi bu İSKİ için de geçerli, vatandaş için de geçerli. Burada bir basit bir vatandaşın en basit bir tamiratında gelip e, Kültür Bakanlığı veya işte KUDEP, Koruma Kurulu neyse geliyorlar, zabıt tutuyorlar. E burada adanın böyle bir meydanında hem de altında her türlü eski eserin olabileceği muhtemel ki nitekim çıktı bir alanda izinsiz İSKİ geliyor, kazı yapıyor. Belediye bunu seyrediyor. Yani ben bu belki başkası görürdü ama ben o gün dün bunu görmemiş olsaydım bu zaten bir kısmında parçalamışlar bir bölümünü, e, döşenecekti ve üstü kapatıp geçecekti. Burada bunu yapan arkadaşlara ben suç bulmuyorum. Ben sadece e, burnunun dibinde olan, yani burnunun elli metre yüz metre dibinde olan bir meydanda İSKİ kazı yapıyor ve Adalar Belediyesi bununla ilgili en ufak bir ha bu nedir, bunun izni var mı diye bir e, işlem yapmadan e, kulağın üzerine yatmış. Ondan sonra da işte iş bu noktaya geliyor.